İş ilanında ise ikinci bir dil aslında Rusça yazmışlardı oraya. İkinci bir dil olarak da Rusça istemişler.
Evet hocam.
İngilizce, Almanca haricinde hangi dilleri öğrenmelerini önerirsiniz?
Burada şu, Fransızca, çünkü genelde dillerin e, kullanıldığı alanlar açısından bir değerlendirme yapmalı.
Hı hı.
Çünkü geniş coğrafyada kullanılmakta Fransızca dili. Almanca'nın önemi bizim açımızdan şu, en çok ihracat yaptığımız ülke Almanya. E, iki bin yirmi rakamlarında da gene birinci sıraya yer aldı. En çok ihracat yaptığımız ülke olarak.
O şeyden olabilir mi? Sözünüzü kesiyorum. Çok fazla orada Türk yaşamasından da kaynaklı olabilir mi?
O olabilir çünkü genelde gıda maddeleri gibi, yaş sebze meyve gibi genelde ülkeye hasret duyup bu alanda e, alım gerçekleştirmeleri söz konusu olabilir ama gene baş sırada yer almasının sebebi sadece orada yaşayan vatandaşlarımız olarak adlandıramayız.
Hı, evet. Hı.
Mesela tekstil alanında çok önemli ihracatımız söz konusu Almanya ülkesine. Gene gıda alanında ve mobilya alanında önemli ihracat rakamlarımız söz konusu. E, Rusça geniş bir coğrafyada gene konuşulmakta. E, farklı ülkelerde, yani bugün Rusya, Ukrayna, e, işte birçok o coğrafyadaki ülkelerde konuşulduğu için Rusça çok önemli avantajlar sağlayacaktır. E, bir de İspanyolca, o da gene e, sadece İspanya haricinde konuşulan bir dil olduğu için, yani İspanya haricinde geniş bir coğrafyada da etkili olduğu için bu dillere yönelmek önemli. Bir de elbette Arapça. Arap e, coğrafyasında iş yapmak adına e, Arapça dilini de öğrenmek, bu konuda kendimizi geliştirmek çok önemli katkılar sağlayacaktır. E, dediğim gibi dünya artık global bir köy haline geldi. Bu ne demek? E, teknoloji çağındayız, data çağındayız. Bugün herhangi bir firma için dünyanın herhangi bir yerindeki firmaya ulaşmak çok kolay. Dolayısıyla bu geniş alanda bu imkanları kullanarak hem kendimizi, firmamızı, hem de markamızı, hem de ülkemizi ihracat yaptıkça önemli seviyelere taşıyabiliriz. Burada da bu avantajlarıyla da dış ticaret aslında birçok şeyi bize sunmakta.